Beslemek için seslendiği kedilerin karda sıralı şekilde yürümesi sosyal medyada büyük ilgi gören din görevlisi Rıfat Şahin yaşadıklarını paylaştı.
Yiyin bakalım, yiyin. Dışarı çıktıktan sonra e, tabii e, kış aylarında, yazın e, cemaatim çok olduğu için kediler sıkıntı çekmiyor. Ama kış aylarında özellikle kar yağdığı zaman kediler için biraz e, yiyecek bulmakta sıkıntı oluyor. O konuda da tabii ki ilk tercih e, lojmanımızı e, önüne geldikleri için çocuklarım olsun, ben olayım, eşim olsun e, her zaman ilgileniyoruz. Gelin bakalım hadi, hadi yiyin. Yiyin bakalım. Köylerimizde kış aylarında özellikle hocalar ve muhtarlarımız olsun köyün her şeyle ilgilenmeye çalışıyorlar. Bu konuda meslektaşlarıma da muhtarlarıma da çok teşekkür ederim. Yani ki kış aylarında e, sade ezan okuyup namaz kıldırmakla e, bu görevi infa etmiyorlar. En güzel şekilde bir hasta olduğu zaman hastanın yanına giden, hastaya yardımcı olan, merkezden yiyecek temin etmek için ihtiyaçlarını gideren yaşlılarımızın olsun. Bu işte kedilerimiz için, köpeklerimiz için en güzel şekilde bu konuda çoğu ilgilenen imam arkadaşlarımız, muhtarlarımız var. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum.